Evet, e, Türk Nöroloji Derneği etkinlikleri kapsamında hocalarımızla konuşmaya devam ediyoruz. Profesör Doktor Hikmet Yılmaz'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Uykuyu konuşacağız hocam. Ama isterseniz önce uyku nedir? Nasıl meydana geliyor? Nasıl uyuyoruz? Oradan başlayalım lütfen.
Tabii ki. Uyku hayatımızın üçte birini yaşadığımız süreç. E, sirkadiyen ritim içinde geçici olarak etraftaki uyaranlara yanıt veremediğimiz ama e, sesli, dokunsal, tensel uyarılarla uyandırılabildiğimiz geçici bir bilinçsizlik hali ama aktif bir süreç.
Hı hı.
E, yani e, yaşam için gerekli.
Nasıl meydana geliyor? Biz nasıl uyuyoruz hocam?
E, beyinde uykuyu yöneten bazı nöromediyatörler var. Beynimizde başımızın ön kısmında daha çok uyanıklık, arka kısmında da daha çok uykuyu yöneten, uykuya başlamayı sağlayan e, serotonin gibi, e, melatonin gibi inhibitör etkili ve uykuyu başlatan nöromediyatörler olduğu gibi asetilkolin gibi, histamin gibi de uykudan uyanıklığa geçişi düzenleyen nöromediyatörler var.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Nöromediyatör dediğimiz kanda dolaşan küçük hormonlar.
Hı.
Ama uykuyu sadece bunlar yönetmiyor. Sadece bunlar düzenlemiyor. İşte yaşımız, e, genetiğimiz, e, beyin sapında e, daha önceden bir e, hadise yaşayıp yaşamadığımız, e, yaş gruplarımız, beslenme şeklimiz, eşlik eden bir hastalığımız var mı yok mu, bunlar e, bunlar tabii ki mesela uyku tipi olarak e, tarla kuşu musunuz yoksa e, baykuş musunuz?
Birçok faktör var diyorsunuz. Hı hı.
Bunun özellikleri. Yani
Anlatırsanız ne olduğumu söyleyeyim hocam. <laughs> Tarla kuşu ile baykuş arasındaki fark nedir mesela?
tarla kuşu dediğimiz e, uyku karakteristiğinde kişi genetik olarak yatkın olduğu uyku paterni dokuz on gibi yatmak, sabahleyin de beş buçuk altı gibi kalkmaktır.
Hı. Hı.
Yani kişinin mizacı, genetiği, yapısı buna kodlanmıştır. Örneğin böyle bir insanın e, diyelim ki geceleyin aktif bir işte, örneğin bir programcı, bir televizyoncu olması, gece, gece vardiyasına çalışması ciddi bu kişi için yük ve talihsizlik oluşturur.
Hı. Peki hocam.
Yarasa tam tersi. Yani gecenin ikisine üçüne kadar uyumayan ama sabahleyin de örneğin altı buçuk yedide zor kalkan, kalkamayan, e, önemli işlerini gece yapan insanlar.
Ne yapar onlar? Gece. Hı. Hı. Yani hepimiz farklı farklı tiplerde uyuyabiliyoruz.
Tabii tabii, yani hepimizin bir uyku karakteri var e, ve bu uyku karakteri biraz mesleğimizle, biraz büyüdüğümüzde yaptığımız işlerle şekilleniyor. Örneğin on dokuzuncu yüzyılda dünya henüz e, sanayileşmenin eşiğindeyken insanlar dokuz on saat uyuyordu.
Hmm.
Ama bugün günümüzde işte internet, bilgisayar, e, Geceleyin e, diyelim ki sosyal paylaşım sitelerinde kalmak ya da e, sanayileşmenin getirdiği süreç nedeniyle daha az uyuyoruz.
Gelin de uyuyor. Evet. Peki mutlaka uyumamız gerekiyor mu? Ben mesela uyumadan yaşayabilmem mümkün mü?
Mümkün değil.
Hmm.
Şimdi bazen televizyon programlarında denk geliyoruz.
Hmm.
Yani diyor ki on yıldır uyumuyor, yirmi yıldır uyumuyor.
Hmm.
Böyle bir şey yaşamla bağdaşmıyor. İkinci Dünya Savaşı'nın talihsiz tecrübelerinden biri de o dönem Hitler Almanya'sında insanlarda yapılan çalışmalardır.
Hmm.
Bu etik olmadığı için bu çalışmaları deneysel bazda birkaç Guinness Rekorlar kitabına girmek üzere gönüllü yapan birkaç grup dışında bizler hekim olarak yapmayız.
Hmm.
Ama o dönem Hitler Almanya'sında örneğin bir insan uykusuzluğa ne kadar dayanır?
Hmm.
Bunun çalışmasını yaptılar. Bu e, süre on bir gün.
Hmm.
E, bir insan e, parsiyel uyku deprivasyonu dediğimiz, hani rüyaları gördüğünüz hızlı göz hareketlerinin olduğu dönem yaşanmasa ne kadar dayanır diye baktılar.
Hmm.
Bu da otuz üç gün. E, zaten e, tam bir uykusuzluk e, yaşamla bağdaşan bir olay değil.
Hmm.
Önce konfüzyon, şaşkınlık, ardından agoni e, ve ardından da ölüm geliyor. Bu, bunlar kim peki? Hani hiç uyumuyorum.
Hmm. Hmm.
Uyku algılama bozukluğu olan insanlar.
Ha.
Bölük pörçük, kısa kısa, evet, evet, evet.
Uyuduğunun farkında olmayanlar var. Hmm. Anladım. Çocuklarda, yetişkinlerde, erişkinlerde e, farklı uyku tipleri mi vardır?
Var, var, evet.
Veya e, farklı kaliteli uykular mı vardır?
Daha doğrusu çocuklarda ana karnında başlıyor zaten uyku.
Hmm.
Hani anne hisseder, tekmeledi, uyuyor, hareketli, hareketsiz diye. Çocuk doğduğunda uykunun tamamı hızlı göz hareketlerinin yaşandığı, olduğu uyku evresinden oluşur.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Buna e, hızlı göz hareketlerinin İngilizce kelimelerinden üretilmiş Rapid Eye Movement, R E M uykusu diyoruz. Çocuklar doğduğunda uykunun tamamı bu uykudan oluşuyor. on sekiz yirmi saat çocuklar uyuyor.
Hı.
Altı kirli ise, acıkmışsa, bir sağlık problemi varsa uyanık, onun dışında uyuyor.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
E, ve polifazik uyuyor, çok fazla uyuyor. Yani uyuyor, uyanıyor, tekrar bir daha uyuyor. yirmi dört saatlik ritim içinde e, parçalı, çok birlikte değil, konsolide değil ama on sekiz yirmi saat uyuyor. Çocuk olgunlaştıkça, erişkin yaşa doğru geldikçe yüzeyel uyku süresi artıyor, derin uyku süresi artıyor, uykuya dalma süresi biraz uzuyor.
Hı hı, hı hı.
Ve e, erişkinde bizdeki gibi akşam yatılan, sabah kalkılan, aslında fizyolojimize çok uygun olmayan ama monofazik, tek fazlı, bir tek gece uykusuyla yaşanan bir uykuya dönüşüyor.
Peki e, uyku kalitesi e, veya kaliteli uyku diye bir şey var mıdır? Kalite uykuyu nasıl tanımlarız?
Kaliteli uyku dediğimiz çok basitçe hastanın sabahleyin kalktığında kendini zinde, fit, iyi hissettiği ve dinlenmiş, tazelenmiş hissettiği uykudur. Yani sabahleyin siz kalktığınızda sürünerek kalkıyorsanız, yorgun kalkıyorsanız, saati birkaç kere kur-, kuruyorsanız, e, ilk birkaç saat hani insanlar der, ruhum bedenime girmedi, daha çok kendimde değilim.
Hmm.
Böyle kalkıyorsanız demek ki kalitesiz uyuyorsunuz demektir. Tam tersine fit, zinde, e, gayet e, e, alert, uyanık olarak kalkabiliyorsanız da sağlıklı uyuyorsunuz demektir.
Peki hiç süre söylemediniz. Süresi yok mudur bunun?
Erişkin insanda süresi sizlerin benim yaşımda kadın erkek fark etmez altı sekiz saat uyku gerekiyor.
Hmm.
altı saatin altındaki uyku da sekiz saatin üzerindeki uyku da araştırılmalı. Çünkü bu altında ve üstündeki uykular beyinde apoptoz dediğimiz programlanmış hücre ölümünü tetikliyor.
Hmm.
Onun için mesela bir tiroid patolojisi mi var, bir uyku apne sendromu mu var, bir uykuda hareket bozukluğu mu var? E, ya bu insan niçin çok uyuyor ya da az uyuyor? Yani o süreye göre bakmamız lazım.
Peki ben altı saatten az uyuyorum ve de diyelim ki veya kalktığımda kendimi yorgun hissediyorum. Size geldim. Ne yapıyorsunuz?
Öncelikle bu uyku bozukluğunuzun bir e, uykusuzluk, insomni mi, bir parasomni mi, hani uykuda anormal hareket davranışlar, uykuda konuşma, uykuda uyanıkmış gibi hareket etme ya da uykuda kol bacak hareketleri, huzursuz bacaklar sendromu dediğimiz, uykuda periyodik hareket bozukluğu dediğimiz ya da uykuda bir solunum bozukluğu, horlama ve ona eşlik eden bir uykuda nefes durması, e, gece uykusunda terleme, e, nefes durması ataklarıyla kalkma, güne yorgun başlama, gündüz aşırı uyuma, yani eşlik eden belirtilerle sizde nasıl bir program yapacağımıza karar veriyoruz.
Hmm. Hmm. Hı hı hı. Hı hı hı. Hı hı.
Tabii ki tüm diğer branşlarda olduğu gibi bizim de e, bu hastalarda bir e, uyku nörolo- beynin bir fonksiyonu.
Hı.
Bunu hiç unutmayalım. Yani uyku bozukluğu olan biri mutlaka bir nörolog tarafından değerlendirilmeli. Çünkü uyku bozukluğu bir başka rahatsızlığın belirtisi de olabilir.
Hı.
İnmenin, felcin, epilepsinin ya da demin söylediğimiz hareket bozukluklarının, e, örneğin Parkinson hastalarında da kritik bir bölgesi kansız kalan bir inmeli felçli hastada da uyku bozukluğu olabilir.
Hı.
Ardından da bu öyküyü, muayeneyi, kan tetkiklerini aldıktan sonra sizde bir uyku bozukluğu düşünüyor isek şayet ya da uykuda anormal hareket ya da bozukluk düşünüyorsak parasomni dediğimiz, sizi e, polisomnografi dediğimiz bir tetkik var.
Hı hı.
Biz bu tetkikle gece boyunca sizi göğüs hareketlerinizi, karın hareketlerinizi, kalp ritminizi, nefes alıp verme düzeninizi, o sırada akciğerlerinize giden havayı e, Cinsel işlev fonksiyonları ve örneğin e, geceleyin bir sertleşme olup olmadığına kadar tüm detayıyla bir insan e, fizyolojisinde, vücudunda olabilecek tüm devinimleri, tüm hareketleri takip ediyoruz.
Hı. Hı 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 hı. Hı hı.
E, teknisyenlerimiz bunu, bunların özel odaları var. Hasta yatıyor. Biz hem sesi hem görüntüyü kaydettiğimiz bu polisomnografi odalarında izlediğimiz bu tetkikle uyku bozukluğunun nihai tanısını, en kesin tanısını koyup yolumuza devam edebiliyoruz.
Peki kesin tedavi olan vakalarınız var mı? Yani hiç uyuyamayan ama işte daha uzun uyutabildiğiniz, işte o e, huzursuz bacak sendromlarının geçtiği falan vakalarınız.
Evet. Uyku bozukluklarının yüzde doksan dokuzu tedavi edilebilen hastalıklar.
Hmm.
Bu yanıyla şanslıyız. Ee, o kadar dramatik bir şey ki hasta bize yorgun geliyor, bitkin geliyor.
Hmm.
Bir tane olgu örneğimi vereceğim. Ee, bulunduğum yerde bir ilçenin savcısı duruşmalarda uyuyor.
Hmm.
E, bu talihsiz bir süreç tabii. Hani e, bazen medyada da denk geliyoruz falanca davanın savcıları ya da hakimleri uyudu diye.
Hı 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 hı.
E, şimdi e, bu arkadaşımız mesleğinden emekli olduğu bir dönemde geliyor.
Hmm.
Geldi, tetkik ettik, uykuda solunum bozukluğu, ağır O S A S dediğimiz ağır uyku apnesi çıktı.
Oo.
Ve biz buna bir cihaz verdik. Gece boyunca oda havasını bunun ciğerlerine taşıyan bir cihaz, C PAP dediğimiz ve tamamen düzeldi.
Hmm. Evet.
Örneğin bu savcımızın söylediği şu sözü hiç unutmam ve derslerde öğrencilerime söylerim. Ben bunun bir hastalık olduğunu ve tedavi edilen bir hastalık olduğunu bilseydim, mesleğimi çok seviyordum, mesleğime devam ederdim. Yani e, gerek ilaç tedavisi, gerek spesifik cihaz tedavileri, gerek davranış tedavileriyle biz bunu yönetebiliyoruz. Uyku hani hayatımızın üçte birini oluşturan bir süreç ama aynı zamanda karakterimizi de oluşturan bir süreç.
Doğru. Doğru.
Yani insanlar bir konuda başarılı olduklarında karakterleri olgunlaşır. Hedefe vardıklarında kendilerini bu toplum için gerekli ve işe yarar insan hissettiklerinde, bu örneğini verdiğim olguda olduğu gibi yaptığımız işler karakterimizi, karakterimiz de bizim yaşam kalitemizi belirliyor. Uyku burada çok önemli bir rol oynuyor.
Çok haklısınız. Yani eğer uyku bozukluğu ile ilgili bir sorununuz varsa hemen bir nöroloğa gözükün diyorsunuz.
Kesinlikle.
Anladım.
Kesinlikle.
Profesör Doktor Hikmet Yılmaz, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Keyifli benim için.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.